Her insan yaş fark etmeksizin daima iyi görünmek ister. Bu duygu insanın doğasında vardır. Maruz kaldığımız çevresel sorunlar ve günlük koşuşturmalardan dolayı günlük ve haftalık cilt bakımlarını düzenli olarak uygulamak, yumuşak, pürüzsüz, ışıltılı bir cilde kavuşmamız için yapılması gerekenlerin başında yer alır. Herbalife Skin serisi klinik olarak test edilmiş ürünlerden oluşur. Cilt ve saç bakımı için uzman çözümler sunar. Formülü kanıtlanmış sonuçları kapsamlı bir bakım serisinde birleştirir. Aloe vera, C, E, B üç vitaminleri gibi özenle seçilmiş içerikler ve bitkisel özlerle cildi temizler, tonunu eşitler, bakım yapar ve nemlendirir. Daha yumuşak, pürüzsüz, tazelenmiş ve parlak bir cilt sağlar. beş altın adımdan oluşan cilt bakım rutiniyle sadece yedi günde ışıltı ve parlaklık verip cilt yumuşaklığı ve pürüzsüzlüğünde kayda değer bir iyileşme elde etmenize yardımcı olur. Bu beş altın adımda neler mi yapıyoruz? Birinci adımda aloe özlü rahatlatıcı yüz temizleme jeli ile cildinizin temizlenmesine, ferahlamasına, narenciye özlü yüz temizleme jeli ile de ışıltılı ve taze bir görünüm kazanmasına yardımcı olabilirsiniz. İkinci adımda B üç, C, E vitaminleri ve aloe vera içeren donuk görünen cildin nemlenmesine, canlı bir görünüm kazanmasına yardımcı olan meyve kokulu ve tamamen alkolsüz canlandırıcı bitki özlü toniği kullanabilirsiniz. Üçüncü adımda B üç, C, E vitaminleri, aloe vera, kestane tohumu özü ve peptit içeren çizgi azaltıcı serumla cildinizin esnekliğini artırabilir, yaşlanma belirtilerinin azalmasını sağlayabilirsiniz. Dördüncü adımda aloe vera, salatalık özü ve vitaminlerle formüle edilen sıkılaştırıcı göz jeli ve nemlendirici göz kremi ile hassas göz çevresi bölgesinin daha iyi bir görünüm kazanmasına, göz çevresindeki çizgilerin ve kırışıklıkların azalmasına yardımcı olabilirsiniz. Beşinci ve son adımda ise parlaklık veren günlük nemlendirici ile cildinizi gün boyunca taze ve nemli tutabilir, makyajsız halde bile aydınlık görünmesini sağlayabilirsiniz. Besleyici gece kremi ile de gece boyunca cildin ihtiyaç duyduğu nemi elde edebilir, yumuşak ve pürüzsüz bir görünüm kazanmasına yardımcı olabilirsiniz. Günlük beş altın adımı, cildin ölü hücrelerden arınmasını sağlayan kırmızı meyve özlü peeling ürününü ve kirli, fazla yağ gideren, emici ve tonikleme etkisi olan nane özlü arındırıcı kil maskesini haftada üç defaya kadar kullanarak destekleyebilirsiniz. Bitkisel içerikler, güçlü antioksidanlar, vitamin ve mineraller içeren hem kadınların hem de erkeklerin kullanımına uygun olan paraben ve sülfat içermeyen Herbalife Skin serisiyle daha yumuşak, pürüzsüz ve ışıltılı bir cilde kavuşmak çok kolay. Herbalife Skin serisiyle cildiniz ışıldasın.